Kur'an-ı Azimüşşan'ı o kadar güzel tarif ediyor. Böyle bir tarif hiçbir kitapta görmedim. Yani efradını cami, ayarını mani dedikleri böyle çok hani Kur'an-ı Azimüşşan'ı efendim 21. sözde bir tarif. Evet. Kur'an nedir? Tarifi nasıldır? El cevap. 19. sözde beyan edildiği gibi vesaire sözlerde de işaret edildiği gibi Kur'an şu kitabı kebir kainatın, şu büyük kainat kitabının bir tercüme ezelisi. Ezeli bir tercüme. Kainatı tarif ediyor, tercüme ediyor. Ve ayat-ı tekviniyenin, ayat-ı tekviniyi okuyan mütenevvi dillerinin tercüman ebesi. Tekvin, oluş, yaratılış ayetlerinin buradan doğruya muhtelif dillerinin ebedi tercümanı. Şu alemi gayb ve şehadet kitabının, şu demek alemi gayb görmediğimiz alem, şehadet de bu alem. Bu gerek gayb ve şehadet kitabının müfessiri, hem gayb aleminin hem bu alemin tefsiri. Ve zeminde ve gökte gizli esma ilahiyenin manevi hazinelerinin keşafı. Şimdi bakın zeminde ve gökte. Şimdi öyle hazineler var. Bugün bu iletişimin bulduğu televizyon, radyo, efendim işte telsiz, bunlar hepsi bu alemin gizli hazinelerinden birer pırlanta. Değil mi efendim? Şu alemi buradan doğruya zeminde ve gökte gizli olan bunlar Esma-i İlahiye'nin de hazineleri. Bakıyorsun mesela semi sıfatı tecelli ediyor. Sana bütün dünyayı bir ev gibi efendim sana işittiriyor. Neyle? Hava zerratı. Ve sonra nereyi istiyorsa orayı sana verebiliyor. Şimdi düşünün, 100 kilometre hızla giden bir otomobildesiniz. Açtınız radyoyu, Mısır veriyor. Hemen Almanya, Almanya veriyor. İngiltere, İngiltere veriyor. Efendim nereye açıyorsanız orada konuşuyorlarsa orayı dinletiyor. Demek ki bütün dünyadaki sesleri işitiyor ki sonra sen hızla 100-150 kilometre hızla gidiyorsun. Zerreler değişiyor. Değiştiğine göre demek hepsi duyuyor.
Bütün zerrat duyuyor ve istediğini veriyor. Peki o zerreler efendim işte oksijen, karbon, hidrojen, efendim işte muhtelif gazlar, azot, muhtelif gazlar. Bunlar nasıl dünyanın, bütün dünyanın efendim binlerce televizyon efendim şeyinden, radyoların merkezlerinden bütün sesleri işitiyor ve bize veriyor. Bu doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'ın semi sıfatı. Cenab-ı Hakk'ın her bir anda her şeyi işitir. Bir anda her şeyi işitir sıfatının o zerrelerdeki tecellisidir. Çünkü bir zerre ne bilsin ki bütün dünyadaki belki binler istasyon var. Binler istasyondaki şeyi sana hiçbirini birbirine karıştırmadan sana işittiriyor. Binler istasyondan gelen görüntüleri sana bir basir sıfatının tecellisi. İşte nedir bu? Zeminde ve gökte gizli esma-i ilahiyenin manevi hazinelerinin keşafı. Ve suturu hadisatın altında, hadiselerin satırları altında muzmer, gizli hakikatlerinin miftahı, anahtarı. Bu efendim kainatta öyle hadiseler oluyor ki o hadiselerin altında gizli hakikatları efendim bize beyan eden anahtar. Alem-i şehadette alem-i gaybın lisanı. Biz alem-i şehadetteyiz ama alem-i ahiretten, cennetten, cehennemden, ebedi alemlerden bize bahsediyor. Demek ki şu alemde gayb aleminin bir lisanıdır Kur'an-ı Azimüşşan. Ve şu alem-i şehadet perdesi arkasında olan alem-i gayb cihetinden gelen iltifatat-ı ebediye-i rahmaniye, efendim alem-i gayb cihetinden gelen Allahu Teala'nın iltifatı. Cenneti Cenab-ı Hak bize tavsif ediyor. Ebedi alemleri tavsif ediyor. Değil mi efendim? İşte o alem-i gayb cihetinden gelen Allahu Teala'nın iltifatını efendim ve hitabat-ı ezeliyenin, Ezeli Sübhaniye'nin hazinesi o hitapları bize bildirmek suretiyle alem-i gaybtan da bizim haberimiz oluyor. Yoksa alem-i gaybtan Kur'an bahsetmese biz ne bileceğiz ki alem-i gaybta neler var? Ve şu insaniyet alemi manevisinin, insaniyet aleminin de güneşi, Temeli, hendesesi ve avalim-i uhreviyenin mukaddes haritası. Alem ahiretin de efendim doğrudan doğruya alem Cenab-ı Hak cenneti, cehennemi, ondan sonra efendim cennetin tabakalarını, orada neler ikram edilecek, cennette neler var, nasıl muamele görecek insanlar bize Kur'an-ı Azimüşşan beyan ediyor. <clears throat> Zat, sıfat ve esma ilahiyenin kavl-i şari'i, Cenab-ı Hakk'ın zatının, sıfatının ve esmasının ve şuunatının, yani bizzat kendi işlediği fiiliyatın şerh edicisi sözü. Tefsir vazıhı, bürhan-ı katığı, tercüman-ı satığı ve şu alem-i insaniyetin mürebbisi. Aynı zamanda insan aleminin de terbiyecisi. İnsan alemi Kur'an-ı Azimüşşan'ın emirlerine uyarsa muazzam bir terbiye alıyor ve Allah'ın ahlakı, tahallaku bi ahlakillah. Allah'ın ahlakı ile efendim tahalluk etmiş oluyor. <clears throat> Beşerin aynı zamanda şu alemi insaniyetin mürebbisi, onu terbiye ediyor ve insaniyetin, insaniyeti kübra olan İslamiyet'in ma ve ziyası, İslamiyet'in de adeta suyu ve ışığı ve nev beşerin hikmet hakikiyesi ve insaniyeti saadeti sevk eden hakiki mürşidi Kur'an-ı Azimüşşan. İnsaniyet, insanlık Kur'an'a uyarsa muazzam bir saadete mazhar oluyor. Ve hadisi, hidayeti seviyesi. Ve insana hem bir kitab-ı şeriat, hem bir kitab-ı dua, hem bir kitab-ı hikmet, hem bir kitab-ı ubudiyet, hem bir kitab-ı emir ve davet, hem bir kitab-ı zikir, hem bir kitab-ı fikir, hem bütün insanın bütün hacat-ı maneviyesine merci olacak çok kitapları tazammun eden, insanın da bütün, demek ki bütün manevi ihtiyaçlarını beyan eden, efendim birçok kitapları tazammun eden tek cami bir kitap mukaddestir. Tek cami bir kitap mukaddestir. Ve bütün evliya ve sıddıkîn ve urefa ve muhakkikînin muhtelif meşreplerine Ayrı ayrı mesleklerine, her birindeki meşrebin mezakına, her bir meşrebin de zevkine layık o meşrebi tenvir edecek ve her bir mesleğin mesakına muvafık onu tasvir edecek birer risale ibraz eden mukaddes bir kütüphane hükmünde, mukaddes bir kütüphane hükmünde bir kitab-ı semavidir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Azimüşşan çok çok okuyup onunla amel etmeyi nasip etsin.